Her yer bataklık olup kuruyacak. Yani bir görseniz siz de bize inanacaksınız.
Biz bu ülkede golf sporunu sadece Kaya Çilingiroğlu'nun değil, herkesin yapmasını istiyoruz.
Evet istiyoruz. Çünkü golf dünyadaki en güzel spordur. O yüzden bu okuldaki gereksiz ağaçları keseceğiz. Onun yerine golf sahaları yapacağız.
At imza.
Kıvılcım bak, televizyoncular geldi.
Onları ben çağırdım ya.
Kolay gelsin.
Ben ve arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum.
Ediyoruz. Kampanyanız hakkında bilgi alabilir miyiz acaba?
Tabii verelim. Kampanyamız gereksiz ağaçların kesilip yerlerine golf sahalarının açılması şeklindedir. En başta da okulumuza golf sahasının yapılmasını istiyoruz.
İstiyoruz. Ama ağaçların kesilmesi iyi bir şey mi sizce?
Evet. Eğer faydalı bir iş için kesilecekse neden kesilmesin?
Sorarım size.
Golf de gayet faydalı bir spordur.
Peki, anlıyorum. Size kolay gelsin.
Benim sesim çok güzeldir. İsterseniz arkadaşlarım vokal yapar, ben de şarkı söylerim. Hülya, derdini söyle.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Sizin kampanyanız hakkında kısaca bilgi alabilir miyiz acaba?
Tabii. Biz de küresel ısınmanın engellenmesi gerektiğini ve bunun çok vahim sonuçlara yol açacağını anlatmaya çalışıyorduk.
Büyük küçük herkes bir şeyler yapmalı. En basitten gereksiz yere yanan lambaları kapatmalıyız, değil mi?
Evet.
Yani gidebileceğimiz başka bir dünya olmadığını anlatmaya çalışıyoruz. Bu yüzden dünyamıza sahip çıkmamız gerekiyor. Ağaçlar kesilmemeli. Sonuçta ağaçlar da dünyamızın nefes almasını sağlayan ciğerleridir. Buzullarda kutup ayıları ölmeye başladı. Gidebileceğimiz başka bir dünya yok. Küresel ısınmaya karşı hep birlikte savaşmalıyız.
Demek okulda küresel ısınmaya karşı kampanya başlattınız ha? Aferin size çocuklar.
Ay Ekrem'cim, yani sen de bir tuhafsın. Ne yapsalar bu çocuklar aferin diye şakşakçılar gibi alkışlıyorsun yani. Bunların yaptığı kampanyadan ne olacak Allah aşkına? Çocuk işte.
Öyle deme Aslı'cığım. Küresel ısınma çok ciddi bir tehdit dünya için.
Ay, amcaları değil misin işte, aynı kafadan aynı, al birini vur ötekine.
Bebek bekleyen biri olarak sizin bu konuda daha hassas olmanız lazım Aslı Hanım.
Öyle mi? Ay ne çok biliyorsun sen öyle. Yani <laughs> samimiyetten öyle söylüyorum. Ne diyecek canım karnımdaki çocuk? Ay dışarısı küresel olarak çok fena ısınmış. Doğmayayım ben mi diyecek? <laughs> Hiç güleceğim yoktu Ekrem.
Ekrem amca, evdeki ampulleri düşük enerjili ampullerle değiştirelim mi?
Ya evet amcacığım, bu ampuller gereksiz yere ısı yayıyor.
O zaman biz de üstümüze düşeni yapalım değil mi çocuklar?
Evet.
Yapalım tabii, yapalım değil mi? Yani şu kristal avizedeki ampulleri çıkartalım, yerine floresan lamba takalım değil mi? Bembeyaz ışık ne güzel olur. <laughs> Ay Ekrem'ciğim inanamıyorum sana. Köyden geldiler, saray gibi evimizi köy damına çevirmeye çalışıyorlar, farkında değil misin?
Aman boş ver Aslı. Bunlar kendileri çalıyor, kendileri dinliyor. Kimsenin bunlarla ilgilendiği yok. Asıl ilgi çeken bizim kampanyamız.
Siz de mi kampanya yaptınız Kıvılcım?
Herhalde hayatım. Sen bu yeğenlerin olacak üç veletle uğraşmaktan kızımızın ne yaptığıyla hiç ilgilenmiyorsun ki canım. Bizim kızımız da arkadaşlarıyla beraber okul arazisinde şey sahası yapmak için bir kampanya düzenliyor. Ne sahasıydı kızım o?
Golf sahası.
Hah, golf sahası. Ay ne kadar asil çocuk, görüyorsun değil mi? Böyle asil şeylerle uğraşıyor. Golf zengin sporu. <laughs>
Ama o sahanın yapılması için bir sürü ağaç kesilmesi gerekiyor.
Ne var canım? Kesilsin. Kesilen ağaçlar da fakire fukaraya yakacak olarak dağıtılır. Hem sevap değil mi canım?
Alo, iyi akşamlar.
Ozan!
Rahatsız ediyorum, kusura bakma ama.
Ay canım ne rahatsızlığı söyle.
Selena evde mi? Haberlere çıktı ya.